Merhabalar. Yeni hikayelerden haberdar olmak için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İyi dinlemeler. Bu hayatta neyle karşılaşacağımız belli olmuyor. Bir gün sonra veya bir saat sonra hayatımızı değiştirecek olaylardan habersiziz. Karşılaştığımız veya yeni tanıdığımız insanların nasıl bir karaktere sahip olduğunu bilmiyoruz. Yıllardır tanıdığımızı sandığımız insanı bile aslında tanımadığımızı anlıyoruz. Biriyle tanışmak basit görünse de bazen sonuçları ağır oluyor. Benim yaşadığım olaylar da bununla alakalı. İç Anadolu'da yaşarken İstanbul'a taşındım. Yalnızlığı seven biriyim. Bu yüzden tek başıma yaşıyorum. İstanbul'a geleli iki yıl olmuş. Her şey güzel gidiyordu. Kendime göre bir iş bulmuştum. Yaşadığım hayattan ve işimden oldukça memnundum. Özgürlüğün tadını çıkarırken hayatım değişmeye başladı. İyi anlamda değişmesini isterdim ama maalesef öyle olmadı. O gün izin ayrılmıştım. İş yerinden arkadaşım olan İbrahim'le bir yere gidip çay eşliğinde sohbet ettik. Sohbetimiz devam ederken masamızın yanından geçen kadın bir anda durdu. "Nasılsın İbrahim? Tanıdın mı beni?" diye İbrahim'e selam verdi. İbrahim şaşırmış bir şekilde kadınla tokalaştı. Halini hatırını sordu ama İbrahim bu karşılaşmadan memnun olmamıştı. Yüzünde gerginlik vardı. Konuşmalarından isminin Seda olduğunu öğrendim. İbrahim'in yüzünde sahte bir gülümseme vardı. Beklemediğim bir şey oldu. "Arkadaşınla tanıştır beni" dedi kadın. O kadın benimle neden tanışmak istiyordu? O an anlamadım. İbrahim beni o kadınla tanıştırdı. Birkaç gün sonra memleketine dönecek, misafir dedi. İbrahim'in bunu neden söylediğini anlamadım. Kadın yüzüme bakarak görüşürüz deyip uzaklaştı. O andan itibaren İbrahim'in morali bozuldu. Kadının kim olduğunu sorduğumda eğer bir yerde karşılaşırsan uzaklaş, selam dahi verme dedi. İbrahim bu konuyu konuşmak istemiyordu. Kadın benimle tanışmak istemişti. İbrahim'den anlatmasını istediğimde şunları söyledi. Bu kadın değişik biri. Kime yaklaştıysa onun başına bela açtı. Tanımadığı insan hakkında bile birçok şey biliyor. Garip ve tehlikeli biri. Yanımıza otursaydı senin hakkında bile birçok şey anlatırdı. Sen de ağzın açık dinlerdin. Kısacası yürüyen bela, boş ver, lafını dahi etme. Sadece uzak dur yeter dedi. Bu kadının sana zararı oldu mu diye sordum. Onu tanıdığım güne lanet olsun. Dört yıldır görmüyordum. Şimdi karşıma çıktı. Ona yaklaştığımda bile korkunç rüyalar gördüm. Evin içinde sürekli onu gördüm. Hatırlatma, dediğimi yap sadece. Uzak dur yeter dedi.
İbrahim'le ayrıldıktan sonra eve geldim. İbrahim'in Seda hakkında söyledikleri bir süre kafama takıldı. Bana bulaşmaması için benim misafir olduğumu söylemişti. İzinde olduğum için zamanım çoktu. Gece yarısını geçmişti. Televizyona dalmışken kapının çalmasıyla irkildim. Bu saatte hiç kapım çalmamıştı. Kapının deliğinden baktığım anda şok oldum. Sabahki kadındı bu. Seda gelmişti. Benim evimi nasıl bulmuştu? Yeni tanıştı, sohbet olmayan birinin evine ne amaçla gelebilirdi? Kapıyı açmıştım ama şaşkınlıktan tek kelime edemedim. İçeri almayacak mısın dediğinde içeri buyur ettim. Evin içini biliyormuş gibi salona geçti. Hoş geldin. Kusura bakma ama ziyaret sebebin nedir diye sorduğumda seni tanımak istiyorum, seninle iyi arkadaş olacağız dedi. Yüzünde korkutucu bir gülümseme vardı. Evi nasıl buldun? İbrahim mi söyledi? Hem neden bu saatte geldin diye sordum. Geceleri severim ben. İstediğimi istediğim zaman bulurum. İbrahim söylemedi dedi. Bu saatte bekar bir erkeğin evine bir kadının gelmesi iyi niyet getirmiyordu aklıma. O an bunu düşündüm. Amacı yakınlaşmak olabilirdi. Seninle yakınlaşıp bir şeyler yaşamak için gelmedim. Aklına gelen şeyler doğru değil. Zamanla tanırsın beni. Bu ziyaretim kısa olacak. Daha sonra tekrar görüşürüz dedi ve kalktı. Kapıdan çıkarken korkutucu gülümsemesi yüzünden gitmedi. Salona gelip bu saçma ve anlamsız olayı düşünmeye başladım. İbrahim'i arayacaktım ama geç olmuştu. Evimin adresini İbrahim'in verdiğini düşünüyordum. Sabaha karşı uyudum. Öğle saatinde uyandığımda hemen İbrahim'i aradım. Çalıştığı için fazla konuşamadım. İş çıkışında buluşma ayarladık. İbrahim'le buluştuğumda gece Seda'nın geldiğini söyledim. Evin adresini sen mi verdin diye sordum. Bu kadın öyle biri işte. Ben senin evinin adresini bilmiyorum ki vereyim. Normal bir insan değil o. Dün anlattıklarımı anlamadın galiba. Belli ki sana takmış kafayı. Bundan sonra yapacağın tek şey onunla iyi geçinmek. Zamanla nasıl biri olduğunu daha iyi anlarsın dedi. İbrahim benim evime hiç gelmemişti. Gerçekten adresi bilmiyordu. O andan sonra bu durum beni içine çekmeye başladı. Meraklandım. İbrahim'e Seda'nın numarasını sorduğumda olmadığını söyledi. Seda bana yaklaştığı için İbrahim korkmuştu. Kusura bakma kardeşim, Seda'nın olduğu yerde huzur olmaz. Bana fazla yaklaşma, bir süre görüşmeyelim dedi. İbrahim masadan ayrıldıktan bir süre sonra mesaj geldi. Numaramı isteseydim ben verirdim. Meraklı olman çok güzel yazıyordu. Seda atmıştı bu mesajı. Fazla korkmuyordum. En fazla ne olabilir diye düşünüp Seda'ya cevap yazdım. Doğrusu onunla yakınlaşmak istedim. İçim okuyordu resmen. İstediğin şeylerin olması için zaman gerekiyor yazmıştı. Tekrar mesaj attım. Tam olarak ne istediğimi bilemezsin. Yanlış anlamış olabilirsin yazdım. Yanlış anlamadım yazdı ve benim aklımdan geçirdiğim her şeyi yazıya dökerek tekrardan bana gönderdi.
Biraz korku, biraz heyecan, biraz da bağlanma duygusu vardı. Kötü şeyler olacağını tahmin etmeden Seda ile biraz daha yakınlaştım. Acaba Seda'ya aşık mı oluyorum diye düşündüm. Ertesi gün Seda'ya mesaj attım. Geri dönmedi. Aradığımda kapalıydı. Üç gün boyunca ulaşamadım. Her şeyin başlamadan bittiğini düşündüm. Numarasını sildim. Üçüncü günün gecesi Seda mesaj attı. Numarasını sildiğimi dahi biliyordu. Bir adres gönderip gelmemi istedi. Gece vakti taksiye binip adrese gittim. Ben daha kapıyı çalmadan açılmıştı kapı. İçeri girdiğimde değişik bir koku vardı. Kötü değildi ama ağır bir kokuydu. O da tam olarak aydınlık değildi. Loş bir ortamdı. Bir erkek olarak böyle ortamda düşündüğüm şey belliydi. Seda'nın düşüncelerimi okuduğunu biliyordum ama kendime hakim olamadım. Elimden tutup beni kaldırdı. Diğer odaya doğru yürümeye başladığımızda heyecanlandım. Odanın kapısı açıldığında hayal kırıklığına uğradım. Odada eşya yoktu. Sadece yanan birkaç tane mum vardı. Duvar dibinde yere çizilmiş bir şey daha vardı. Odaya girdiğimde yerde çizili olan şeyi tabuta benzettim. Orta kısımda mumlar yanıyor, duvara asılmış tütsüler vardı. İçerideki ağır kokunun sebebi bu tütsülerdi. Mumların yanına oturmamı söyledi. Elimi tuttu, gözlerini kapattı ve benim hakkımda anlatmaya başladı. Ailemden bahsetti. Her şeyi biliyordu. Memleketteki evimizin yerini bile tarif etti. Odalardaki eşyalara kadar söyledi. O bunları anlatırken etrafıma bakmaya başladım. Etrafımda bir şeyler hareket ediyor gibiydi. Bir şey göremiyordum ama Seda'nın yüzüne baktığımda etrafımdaki hareketliliği fark ediyordum. Tekrardan etrafıma bakmaya başladım. Arkaya doğru yavaşça döndüm. O an korkudan donup kaldım. Tam bağırmaya başlayacaktım ki ağzıma bir el yapıştı. Bağırmamam için Seda ağzımı kapattı. Sakın bağırma dedi. Tabuta benzer çizgilerin ortasında ceset vardı. Korkmamak elde değildi. Dili dışarı çıkmış, boynu kesilmişti. Cesedin üzerinden çıkan buharı bile gördüm. Seda başımı kendine çevirdi. Biraz sonra tekrar bakmamı istedi. Korkuyla döndüğümde her şey normaldi. Bu nasıl oluyordu? Bir anda ceset belirmiş, bir anda yok olmuştu. Nefes almam dahi zorlaştı. Odadan çıkmak istediğimi söyledim. Bir şeyler mırıldanıp elimden tutup beni ayağa kaldırdı. Salona girdiğimizde biraz olsun rahatladım. Nasıl oluyor bunlar? O gördüğüm şey nasıl bir anda var olup tekrar yok oldu? Sen nasıl birisin? Neden bana yakın olmak istiyorsun dedim. Sadece bana yakın ol, enerjini istiyorum. Bunlar her insanın yapacağı şeyler değil. Bu benim yeteneğim. Gördüğün şey gerçek değildi. Sadece kılık değiştirmiş bir cindi. Benim arkadaşlarım da, ailem de cinler dedi.
Cinlerin olduğunu öğrenince bazı şeyleri anladım. Cinler vasıtasıyla her şeyi biliyordu. Biraz önce odada olanları da cinler yapmıştı. Enerji derken neyi kastediyor? Bunları bana neden gösteriyordu? Bunu sorduğumda, cinler enerjiden beslenir. Senin enerjini kullanıyorum. Yapacağım şeyler için bana yardımcı olman gerekiyor. Cinler senin enerjini çok sevdi. Alışman için sana bunları şimdi gösteriyorum dedi. Beni kullandığını açıkça söylüyordu. Ben bu işlere giremem, korkuyorum, beni bulaştırma, kendin ne yaparsan yap dedim. Seni kullanmıyorum, sen de benim gibi olacaksın. Her şeyi beraber yapacağız, zengin olacağız, İnsanlar bize saygı duyacak dedi. Benim gibi olacaksın derken neyi kastediyordu? Bunu da sordum. Cinleri yönetip insanların aklını okuyacaksın. Sana bağlı cinler her şeyi sana anlatacak. Güçlü olacaksın dedi. Korkuyordum ama bu söyledikleri biraz olsun beni cezbetti. Zengin olmak, insanların benim hakkımda ne düşündüğünü bilmek güzel olabilirdi. Zaten aklımdan geçeni biliyordu. Cinler ona söylüyordu. Karşılık vermek istemedim. Onun yanındayken düşünmek dahi istemiyordum. Emrinde ne kadar cin var, nasıl yapıyorsun gibi sorular sordum. Yüzlerce var onlardan. Senin aklından geçenleri benim kulağıma fısıldıyorlar. Senin beynini ele geçiriyorlar. Hatta istediğim anda seni takip ettirebilirim. Onlar benim gücümün farkında. Bu yüzden bana itaat ediyorlar dedi. Tek başına zaten güçlüsün. Neden beni istiyorsun dediğimde zamanla öğrenirsin diye cevap verdi. Kendimi kötü hissetmeye başlamıştım. Midem bulandı. Kulağımda vızıltılar başladı. Gitmek istediğimi söylediğimde elimden tutup beni kapıya kadar getirdi. Oradan ayrıldığımda sanki o ana kadar nefes almıyormuş gibiydim. Derin nefes almaya başladım. Eve geldiğimde hemen uyudum. Uyandığımda her şeyi sakin kafayla düşünmek istedim. Cinlerle yaşayan biri ne kadar güven verebilirdi? İbrahim aradım ve olanları anlattım. Bana bir şey sorma, beni arama, ben sana başta anlattım gerekenleri dedi ve kapattı. Uzun uzun düşündüm. Ondan uzak durmalıydım. Düşündüklerimi bilmesi ise bana ayrı bir korku verdi. Birazdan arayabilir ya da mesaj atabilirdi. Kendi kendime korkup dışarı çıktım. Başka bir şehre taşınmak mantıklı gelmiyordu. Seda için mesafenin önemi yoktu. Cinler vardı çünkü. İbrahim'e mesaj attım. Sen nasıl kurtulduysan bana da söyle. Ben de ondan kurtulmak istiyorum yazdım. Cevap biraz gecikti ama gelen mesaj daha korkutucuydu. Ben istediğimde benden kurtulabilirsin yazıyordu. Bu mesajı İbrahim'in atması imkansızdı. O an karar verdim. Bu işe bulaşmadan çözüm yolunu bulup kurtulmalıydım. Büyü olaylarını, buna benzer birçok şeyi okudum. Kayda değer bir şey bulamadım. Dualar okunması tavsiye ediliyordu. Kesin çözümü ise bu ilmi bilen hocalardan yardım almak gerektiği yazıyordu. Tanıdığım hoca yoktu. Duadan başka çarem kalmamıştı. Sorun şuydu ki dua bilmiyordum.
Bu ana kadar normaldim ama bu andan sonra içim telaş ve korkuyla doldu. Dua ezberlemeliydim. Felak ve Nas surelerinden bahsediliyordu. Kısa dualardı. Ezberlemem kolay olur diye düşünüp okumaya çalıştım. Resmen dilim dönmedi. Duaları okuyamadım. Korkum daha da arttı. Bu işi başlamadan bitirmeliydim. Daha fazla araştırdım. Cinlerin enerjisel varlıklar olduğunu, insanların enerjisinden beslendiğini öğrendim. Yazan şeyler korkunçtu. Aklını yitirip ölmek dahi vardı. Dua okumama dahi izin vermiyorlardı. Bunun farkındaydım. O an aklıma bir şey geldi. Hemen eve gittim. İnternetten seslendirilmiş duaları açtım. Telefonda sürekli dua okunuyordu. Bu beni ne kadar koruyordu bilmiyorum ama elimden gelen başka bir şey yoktu. Evin içinde sürekli dualar okunuyordu. Arada mesaj geliyor. Bir saniyeliğine duaların sesi kapanıyordu. Bu durumdayken mesajlara bakamazdım. Hava kararmıştı. Evde telefonun başında boş boş bekledim. Kapının çalması beni yine korkuttu. Kapı deliğinden baktığımda korkumun boşuna olmadığını anladım. Seda kapıdaydı. Başta açmadım. Bağırmaya başladığında kapıyı açtım. Burnundan soluyordu resmen. İçeri girip bağırmaya devam etti. Komşulara ses gitmesini istemedim. Küfretti. Kulaklarını kapatıp telefona doğru yürümeye başladı. O an anladım telefon alacağını. Kolundan tutup müsaade etmedim. Seda küfretmeye devam ederken ben de sinirlendim. Kendimi kaybettim resmen. Beni cinlerin içine çekmeye çalışıyordu. Duaların işe yaradığı belliydi. Öfkeme yenik düştüm o an. Onu engellemek için vurmaya başladım. Karşımda kadın değil de erkek varmış gibi vurdum. Duaların ona acı verdiği belliydi. Ben vururken bile kulaklarını kapattı. Yere düştüğünde yalvarmaya başladı. Ne olur onu kapat diyordu. Onun etrafında yüzlerce cin vardı. Birkaç dua karşısında kapıma kadar gelmiş. Şimdi yalvarıyordu. O an kendimi güçlü hissettim. Vurmaya devam ettim. Neden geldiğini sordum. Ağlayarak şunları anlattı. Senin için gönderdiğim cinler bana saldırdı. Dua okuma, kapat onu. Senin yanında rahatsız oldular. Onları buraya gönderip görev verdim. Dua okunan yerde acı çekerler, duramazlar. Öfkelerini benden çıkarıyorlar. Bir şeyler ters gidiyor. Böyle olmaması lazımdı. Onlar bana itaat ederdi dedi ve başını yere koyup ağlamaya devam etti. Anladığım şuydu. Seda'nın benim için gönderdiği cinler dualardan rahatsız olmuş. Bu yüzden Seda'ya saldırmıştı. Seda bunu beklemiyordu. Onun için ters giden bir şeyler vardı. Duanın her şeye çare olduğunu okumuştum ama birkaç duanın Seda'yı ve cinleri bu hale getireceğini tahmin etmemiştim. Seda bile şaşırıyordu. Cinlerin bu kadar etkilenmesinde başka bir sebep olmalıydı. Durum buraya kadar gelmişti. Seda'nın ellerini ve ayaklarını bağladım. Bana doğruyu anlat. Neden geldin? Amacın ne dedim.
Seda'nın bu kadar ağlamasına, feryat etmesine anlam dahi veremiyordum. Ne olur yapma diye yalvardı. Anlatmazsa öldüreceğimi söyledim. Ben de bilmiyorum. Senin için gönderdiğim cinler bir anda bana saldırdı. Onlar dua okunan yerde fazla barınamaz ama bu kadar fazla. Bana neden saldırdıklarını ben de bilmiyorum dedi. Seda yapma diye yalvarıyordu ama duadan başka bir şey yapmamıştım. Seda'nın böyle bir duruma düşmesi normal değildi. Eli kolu her anlamda bağlanmış, hiçbir şey yapamıyordu. İbrahim'e mesaj attığımda sen nasıl cevap verdin diye sordum. İbrahim kendini koruyor. Benim cinlerim ona yaklaşamıyor. Sen mesaj attığında onun yanındaydım. Tuvalete gitmek için kalktı. Telefonuna mesaj geldiğini görünce ben cevapladım dedi. Peki İbrahim kendini nasıl koruyor? Sen ona bir şey yaptın mı? Senin asıl amacın ne dediğimde? Çok öncesinde bazı şeyler oldu. Kendine özel bir tılsım yaptırmış. Cinlerimi defalarca onun yanına gönderdim ama yaklaşamadılar. O kendini kurtardı. Emrimdeki cinler onda özel bir koruma tılsımının olduğunu söyledi. Ondan vazgeçmek zorunda kaldım. Yıllar sonra seninle onu yan yana gördüm. Senin enerjini cinler çok sevdi. Seni istediler dedi. Konuşmasını yarıda kesti. Ağlamaya devam etti. Bense acımasız olmuştum. Seda'ya sert bir tokat attım. Anlatmaya devam etmesini yoksa öldüreceğimi söyledim. Cinler sana yakın olup senin enerjinden beslenmek istediler. Bunu söyledim zaten dedi. Benim emrime cin vereceğini, güçlü olacağımızdan bahsetmişti. Bunu da sordum. Kandırdım seni. Sadece cinleri besledim ve beslemeye devam edecektim. Onlar senin enerjinle güçlenecekti. Ama buna ne kadar dayanırdım bilmiyorum dedi. Seda gerçekten acınacak biri değildi. Resmen kurtların önüne atılan koyun gibi beni cinlere yem etmişti. Bunu yapsaydı sonucunda ne olacağını sordum. Ne kadar dayanırsan dayan seni bitireceklerdi. Sonun ölüm olacaktı dedi. Ağzı yüzü kan içinde anlattı bunları. Hırsımı alamayıp birkaç tane daha vurdum. İkimizin de anlamadığı şey birkaç dua ile cinlerin bu kadar sinirlenip Seda'ya saldırması, onu kapıma kadar getirmesiydi. Belki de yalan söylüyordu. Sebebini biliyor olabilirdi. Tuzak olabilirdi. Seda'yı daha da konuşturmalıyım diye düşünürken kapı önünden sesler duydum. Birileri konuşuyordu. Komşular olabilirdi. Kapı deliğinden baktığımda şaşırdım. İbrahim'di. Yanında biri daha vardı. Kapıyı açtığımda İbrahim'in yanındaki adam elini kapının üstüne uzatmıştı. İbrahim benim evimi bilmiyordu. Ayrıca neden gelmişti? İbrahim'e neler olduğunu sorduğumda, kusura bakma, sana söylemem doğru olmazdı. Seni Seda'dan ve onun cinlerinden korumaya çalışıyorum. Bugün senin için kapına tılsım yerleştirdim. Güçlü bir tılsım. Bu tılsımı gizlice hocaya yaptırdım dedi.
O an anladım Seda'nın neden bu hale geldiğini. İbrahim kimseye söylemeden kapıma tılsım koymuştu. Seda'nın içeride olduğunu söylediğimde İbrahim şaşırdı. Hoca ise biliyorum, bırak gitsin. Bundan sonrası onun için iyi olmayacak dedi. İçeri girip Seda'nın ellerini ve ayaklarını çözdüm. Seda kanlar içinde koşarak gitti. Hocanın söylediğine göre emrindeki cinler Seda'ya karşı geliyordu. Bundan sonraki sürecin Seda için ölüm olduğunu söyledi. Seda cinleri benim için görevlendirmişti. İbrahim'in hocaya yaptırdığı tılsım cinlere büyük zarar vermişti. Cinler bana yaklaştığında beklemediği bir şeyle karşılaştı. Bu yüzden cinler Seda'ya saldırdı. İbrahim bana yardım edemeyeceğini söylemişti ama başından beri hocaya ulaşmaya ve tılsımı yaptırmaya uğraşmıştı. Ne olacağını bilmiyordu. Bu yüzden gizli yapmıştı. Yıllar önce Seda İbrahim'e de bulaşmıştı. İbrahim kendini tılsımlayarak korudu. O tılsım cinleri uzak tutuyordu. Evin girişine koydukları tılsım ise cinlere zarar veriyordu. Hoca İbrahim'e yaptığı tılsımdan bana da yaptı. Olaydan bir hafta sonra İbrahim Seda'nın öldüğünü söyledi. Ormanda kendini asmıştı. Biriyle tanışmanın hayatıma bu kadar etki edeceğini tahmin etmezdim. Görünüşte masum olan bir kadın beni cinlere yem edecekti. Hikayelerin devamı için abone olup bildirimleri açıp görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.